Her gün yeni bir skandal çıkıyor sevgili seyirciler. Polat çiftinin tutuklanmadan önce Çekmeköy'de yaşadıkları lüks sitede komşularının kabusu olduğu konuşuluyordu. O görüntülere sadece Kanal D Haber ulaştı. Park yeri yüzünden komşularına tekme tokat saldıran Polat çiftinin polisleri evlerine sokmadıkları da ortaya çıktı. Muhabirimiz İbrahim Konar'ın özel haberini kameraman Burak Yılmaz görüntüledi. İşte o skandal görüntüler.
Dilan Polat park kavgasında komşusuna tekme attı. Engin Polat ise ailesini de yanına alıp evlerini bastı. Yetmedi, Polat çifti ihbara gelen polisleri de eve sokmadı. Türkiye'nin konuştuğu kara para aklamakla suçlanan Dilan ve Engin Polat çiftinin tutuklanmadan önceki otopark kavgasının o görüntülerine Kanal D Haber ulaştı. Şaşalı hayatlarını her seferinde herkesin gözüne sokarak yaşayan Dilan Polat, eşi Engin Polat'a erken doğum günü sürprizi yaptı. Hediyesi son model bir jipti. Hatta doğum gününü billboardlara ilan vererek de kutladı. Dilan Polat, 6 Haziran akşamı da Çekmeköy'deki villalarında sürpriz bir doğum günü partisi düzenledi. Bütün aile oradaydı. Kardeşi Sıla Doğu da aracını buraya park etmişti. Birkaç saat sonra o araç yüzünden komşularıyla karşı karşıya kalacaklardı.
O büyük kavganın yaşandığı Çekmeköy'deki bu sitede Polat çifti kendi özel günlerinde misafirleriyle ilgilenirken tesadüf o ki komşularının da o gün doğum günüydü. İddialara göre o komşu eşi ve 6 yaşındaki kızıyla birlikte dışarıda bir doğum günü yemeğine gitti. Akşam ilerleyen saatlerde siteye döndüğünde evlerine giden yolda hiçbir boş yer yoktu. Her taraf araçla doluydu. O da ilk bulduğu müsait yere aracını bıraktı, eşiyle ve kızıyla evine yöneldi.
Doğum gününe gelen misafirlerden birinin çocuğu rahatsızlandı. Hastaneye götürmek istediklerinde ise Sıla Doğu'nun aracının arkasında yan komşularının arabası vardı. Çekmesini isteyince ortam gerildi. Elleri cepte gelen o komşu ilk başta oldukça sakindi. Ama Dilan Polat'ın sözleri çileden çıkardı. İddiaya göre hakaret etti. Engin Polat araya girdi, sakinleştirmek istedi ama eşi durmadı. Hakaretlerine devam etti. Yanındakiler tutmaya çalıştı. Dilan Polat yanından geçen komşusuna tekme savurdu.
Aracına doğru yürüdüğü sırada kameraların açısından çıktı. İddiaya göre de Engin Polat ona orada saldırdı.
O komşu tek başınaydı, yanında hiçbir yakını yoktu. Ancak karşısında Polat çifti, bakıcıları ve birçok aile üyesi vardı. İddialara göre Engin Polat o komşuya yumruk attı, sol gözünden yaralanmasına neden oldu.
Engin Polat bir hışımla bu kez de az önce saldırdığı komşunun evine koştu. Kapı açıktı, içeri daldı. Evde saldırdığı komşusunun eşi ve kızı vardı.
O kadın 6 yaşındaki kızıyla evden dışarıya çıkamadı. Emniyete verdiği ifadeye göre Engin Polat hiddetli bir şekilde içeriye girdi. Kocasına tehditlerde bulunup küfürler savurdu. Büyük korku yaşayan o kadın cep telefonundan KADES uygulamasına girdi ve ihbarda bulundu.
Çok geçmeden ekipler geldi. Kapıyı Polat çifti açtı. İkisi de çok sinirliydi. Polisi içeri bile almadılar. İfade de vermediler.
Polisler Polat çiftinin evine girdiği anda büyük bir gerilim yaşandı. İddialara göre Dilan Polat polislere tepki gösterdi, zorluk çıkardı. İş yerinin Ataşehir'de olduğunu belirterek sadece Ataşehir Emniyetine ifade vereceğini söyledi.
Polis ekip aracına yöneldi. O sırada da Engin Polat'ın kardeşi Kürşat Polat geldi. Durumu polise anlatmaya çalıştı. Ancak ekipler ifade alamadan gitti. Polat çifti önce yurt dışına tatile çıktı. İfade vermeye haftalar sonra geldi. Suçlamaları kabul etmediler.
Engin, Engin neydi sen?
Dilan Polat komşusunun kendisini yaraladığını, hatta darp raporu aldığını söyledi. Kimseyi tehdit etmedim, hakarette bulunmadım dedi. Engin Polat da komşusunun saldırmadığını, kendilerinin saldırıya uğradığını söyledi. Her iki tarafta birbirinden şikayetçi oldu.